Evet, şimdi şöyle baktığım zaman güzel. Damarlanması bizim için en önemli olan şey. Şimdi güzel kan geliyor diye bakıyorum. Evet, testis içine güzel kan giriyor. Şimdi bakalım bizim damarlar, ameliyat ettiğimiz damarlar ne alemde? Şöyle bir bakıyorum ameliyat yerinde. Şimdi ameliyat yerinde hiç damar görmüyorum. Atar damarını görmem lazım tabii ki. Heh. Güzel. Atar damarını görüyorum. Gerideki damarlar ufacık. Şimdi senden güzel uzun damar çıkartabildik. O yüzden de ameliyat yerinde damar falan kalmadı. Ne kadar yerde kalmadı? Şöyle yukarı doğru bakıyorum. Yok, aşağı doğru iniyorum. Şimdi testise doğru. Onu belli bir yere kadar alıyoruz. Belli bir yerden sonra tabii alamıyoruz. Buralar da güzel. Burada kalan damar fazla değil. Bunlar hepsi ufak. 3 milimden. Şunlar güzel. Atar damara yeniden bir bakalım atıyor mu? Çok güzel. Hem yukarı doğru hem aşağı doğru giden atar damarlar. Çok çok güzel. Maşallah ne damar varmış sende be. Atar damar hepsi bunların. Şöyle aşağı doğru geliyorum.
Pardon Cüneyt.
Efendim hocam.
Ameliyat sitesine bir bak.
Tamam, gördüm, duydum, evet bayağı. <laughs> Hadi. Haftaya 3 sistektomimiz varmış. Güzel. Testise doğru. Evet bak şu testise doğru artık şunlar da en son damarların olduğu yerler. Buradaki en büyük damar mesela şunu görüyorum. Ne kadar ölçelim? 2.2 milim. Bu da iyi ama bu bile kaybolacak. Onun dışında geri kalan oraya kadar zaten bağladık, çıkarttık. En son testin orada alamadığımız kısımda da 2.2 milim damarlar. Bunlar da önümüzdeki 3 ay boyunca yok olacak. Gayet iyi.